Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber Minecraft'ta Rush oynuyoruz. Aslında oynuyorduk. Ama maalesef ki benim tabletim kapandı. Şu anda biz yeniliyoruz. Neden? Sizce? Söyleyin bir. Çünkü benim tabletim çok doluyor. Bak full. Benim hassasiyetim full bir de.
Kazandık Sefa.
Ne zaman kazandık la?
Kazandık.
Biz get değil miyiz?
Evet, kazandık.
Ha, G G yazayım ben öyleyse. Ama G G yazamadan oyun biteceğini biliyorum.
Kırmızı takım. Kırmızı. Bu sefer mavi hadi. Mavi hep kazanıyor.
Hayır, kırmızı olur.
Mavi. Ben mavi olacağım yani.
What? What oldum ben?
Ulan hadi sene.
Ya ulan what? What olduk burada?
Mavi tamam.
Mavi. Lapis.
Hı, oldum. Aa dünya. Ya mavi. Heh. O en sevdiğim map.
Hangi dünya? Aa, evet. Ben bu map'i çok seviyorum.
Abi
Neden seviyorum acaba?
benim skin'e bakın arkadaşlar.
Ben sana bir skinimi göstereyim. Ben sana skin göstersem seni sikerler.
Sus ya. Hele bak bana bak.
Ya ben sana skin göstersem, gösterirsem seni, seni sikerler.
Sefa. Sefa biz ikimiz savaşa gidelim, onlar bayrağı korusun.
Ha evet, bir savaşa gidelim.
Oha aşağıda öbür map var farkındaysan.
Anla.
Kum. Hayır daha da şu öbür tarafta ben gördüm. E, göstereyim mi arkadaşlarımıza?
Göremiyorum la.
Ya yine salaklar şunlar. Ben görüyorum farkındayım.
Ben modlu oynayacağım. Aa evet. Arkadaşlar yenileceğimizi biliyoruz, sorun yok.
Hadi.
Yenileceğimizi biz de biliyoruz. Merak etmeyin, herkes biliyor yenileceğimizi. La bizim bayrak nerede? Aa bizim bayrak orada kalmış. Aa bizim bayrak gidiyor. Aa yol yapıyorlar. Ay bu çok güzel bir duygu.
Benim yolumdan gel. Benim yolumdan gel.
Arkadaşlar bir daha tableti kapatmayacağım.
Benim yolumdan gel.
İbrahim neden biz küfür etmiyoruz? Ben küfür edelim.
Benim yolumdan gel. Sus lan.
Ya ben sana skill göster göstersem seni sikerler.
Benim yolumdan gel. Benim yolumdan gel.
<laughs>
Aa, düşüyordum lan.
Arkadaşlar skill'e bakın. Bakın Superman karşınıza. Vaa! Superman her zaman birinci değil.
Çünkü skin seninkini.
Evet. Superman ben de o yüzden böyleyim.
Hadi.
Aa çok süperim. Ben öyle güçlüyüm ki.
Ben Herobrine skin.
Aa, aa, her bu geliyor lan bana. Ben şimdi bir arabaya oynayacağım. Arkadaşlar.
Abi bir bayraklarına varamadım. Baksana.
Ben benden yeni yoldan çıkıyorum. Hiç ölmedim aslında.
Oha benim blok bitecek. altı tane bloğum kaldı. beş, dört, üç, iki, bir.
Ya şurayı genişletsenize. Genişletmek nerede?
Blok bitti.
Yok bir tabii.
Şimdi saldırıyorum.
E tablet neden mi çok doluyor?
Benimki hiç donmuyor nedense. Ben bayraklarına gidiyorum.
İbrahim diğer oyunda ben sen, senin tabletinle oynayacağım.
Bakalım.
Allah senin belanı vermesin çocuk.
Aa tamam, vermesi sorun yok. Verse, verse olur da vermiyorsa sorun yoktur.
Sus lan. Ya geliyorlar, ben yol yaptım onlara. O sandıkta meyve var. Sandıkta hiçbir şey yok. Ya yol yaptım. Gerçekten kendi ke... Ha, adam geliyor. Ben onu düşüreceğim, hadi bay bay. Ana ana ana.
Ananı, bacını, soylunu, sapını sinemada gördüm.
Düşürmedi. O kaç. Kaç.
Neden kaçıyorsunuz?
Kaçıyorum.
Aa, Herobrine Chamber gördüm.
Bayraklarına gidiyorum. Bayraklarına gidiyorum.
Chamber Herobrine! Chamber! Chamber! Öldüm. Hayır! Hayır! Çok korktum ve hayal kırıklığına uğradım. Ha bu kim? Minecraft dört yüz elli altı.
Hadi.
Ne yapıyorsun lan kardeş?
Hadi. Ya ya tam kesiyordum.
Minecraft dostu. Ne dostu? Minecraft dostu ölmüştük arkadaşlar. Çok süper bir an bu. Çok mutluyum şu anda. Takım arkadaşım öldüğü için çok seviniyorum.
Sen bayrağı korusana.
Sormuyorum. Sana mı soruyorum? Neden soruyorum ben sana? He, sormayacağım, sormayacağım.
Sefa bana bak.
Aa, ben göreceğim seni.
Skinimi göster.
Aa, aa bak kız geçti. Çok güzel.
<laughs> Ay kızın skini gerçekten güzelmiş.
<laughs> Ben sana tamam.
Allah düştüm.
Arkadaşlar diğer oyunda skin değiştirerek geleceğim. Hem de kız skiniyle geleceğim.
Salak. Sen bir, sen bir salaksın.
Skin kreatör diye bir şey vardır. Onu indirin. Ben bir salak değilim. Ah.
Sen tam bir salaksın gerçekten.
Ah vuruyorum. Ha bu maviymiş.
Ben gidiyorum, onların bayraklarını kimse korumuyor.
Benim yanıma gel lütfen. Beni yalnız bırakma. Beni böyle... Ah!
Allah yolda düştüm. Dümdüz yolda düşüyorum ya.
Düz yolda düşen ilk kişi değil. Çünkü ben çok güçlüyüm.
Kill çekeceğim kendim.
Kim ne lan?
Ulan kili bilmiyorum videolarda.
Ha kendini öldürmek miydi?
Videonda kesin dislike atacaksın. Arkadaşlar dislike atın hemen.
Atmayın.
Dislike atın şimdi dislike.
Arkadaşlar lütfen atmayın. Arkadaşlar.
Ya yolu kapatmışlar ya. Baksana şuna.
İbrahim dislike atın deme. Çok yok hukuksuzluk gerekir dislike atarlar.
Dislike aa, atın.
Çık lan çık videomdan. Başka buradan.
Allah.
Aa, aa, ışığım karaldı. Aa, çıkar şarjını da. Ben takacağım çünkü.
Tamam.
Samsung şeyli gelmiş takıyor. Giderler Samsung şeyli hak etmezler.
Of.
Ah takamıyorum.
Of.
Oldu mu?
Galiba oldu.
Aa oldu. Aa şarjım dörtmüş. Beş tane şey çekecektim ama şarjım yetmeyecek herhalde. Neyse yeter yeter.
Arkadaşlar bir dakika.
İki dakika de bari. Çık lan oraya ben oturacağım. Çık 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 çık. Oraya ben oturacağım. Çekil.
Ya.
Çekil bana ne? Şarjı burada bana ne bana. Bana. Efendim. Yazık oldu ya. Video bu. Ben de buradan gider.